Akşam baloya gidiyorum. Herkes orada olacak. Tevfiksiz olur mu? Nasıl? Yakışıklı olmuş muyum? Yavaş iç babalık, yavaş iç. Seni de götüreyim mi baloya? Birlikte gidelim mi? Ha? Ne dersin? Böyle soyunuruz donpaça, dalarız içeri. İki deli geldi derler ha? Oynarız sirtakileri. Herkes bizden konuşur. Gidemezsin ama değil mi?
Hristo'yu kimse görmez. Kimse bilmez. Bir tek Eftelya.
Doğru ya. Hristo'nun Eftalya'sı var. Bir kızı var. Kızını alsalar, sevdiğini alsalar ne yapar insan? Böyle birden herifin biri çıkıverse ortaya. Çok kötü oluyor insan babalık. Kimsen yoksa çok kötü oluyor. Aklına kötü kötü şeyler geliyor. İç hadi iç. İç. Ruhumu kararttın.
Bittin sen. Bu sefer haddini aştın.
Haddini aşan ben miyim? Senin o kırıttığın Yunan teğmenin kim olduğundan haberin var mı?
Ne alakası var mevzuyla? Evvela hesap vereceksin. Ama bana değil, anneme.
Ne diyorsun sen? Neyin hesabı?
Görürsün.
Ne oluyor? Ne bağırışıyorsunuz siz yine?
Şu kızına bir ceza verecek misin onu merak ediyorum.
Ay ne cezası Yıldız?
Bir urba için kıyamet kopardın. Ayıp.
Ay, hadi işim gücüm var benim.
O zaman kızının oynadığı gazetecilik oyunlarını da duymak istemezsin.
Ne diyor bu? Ne gazetecilik oyunu?
Yok bir şey anne.
Ha öyle mi? Bak anneciğim ben ne buldum.
Ver şunları.
Ha, vereceğim, vereceğim.
Ver dedim.
Anne vereceğim.
Tamam yeter.
Gör bak, Halit İkbal'in yazıları. Hem de aynısı.
Ne demek oluyor bunlar Hilal?
Ben söyleyeyim anneciğim. Şu meşhur Halit İkbal var ya, hem payitahtın hem Yunanlıların bulduğu yerde derdest edeceği Halit İkbal. İşte senin kızın bu Halit İkbal'in kuryeliğini yapıyor.
Doğru mu bu Hilal? Ha? O yüzden mi sabahın körü yok oldun sen?
Doğru.
Aferin kızım sana. Aferin, memleketi kurtarmak sana kaldı çünkü, öyle mi?
Kızın gibilere kalmadığı aşikar. Hasan Basri'nin katili Yunan Teğmen'le pek bir samimi kendisi.
Ne diyorsun be, ne katili?
Hasan abiyi o vurmuş işte.
Önce o ateş etmiş. Leon da müdafaa etmiş. Ne var bunda?
Utan kendinden. Ben senden utanıyorum.
Ay yeter!
O balo olmayacak. Duydun mu? Müsaade etmeyeceğiz buna.
Kızım siz kimsiniz? Hilal, kimsiniz de müsaade etmiyorsun? Sen kimlerle ne işlere karıştın kızım?
Görürsün anne.
Görürüm öyle mi? Yürü bakayım sen benimle. Seninle de konuşacağız. Anne tut şunları. Yürü.
Anne.
Seni kurtaracağım çünkü ülkeyi. Yürü.
Anne canım acıyor.
Yürü, cevap verme. Geç.
Anne ne yapacağım ben bu odada?
Ülkeni düşünürsün.
Anne.
Doğru mu kardeşin söyledikleri? Kim o teğmen?
Bize yardım etti o kadar.
İyi, çekil ayağımın altından.
Eleni'ye gideyim mi?
Git. Anne. Anne benim senin yardımına ihtiyacım var.
Hayırdır inşallah.
Nedir o?
Albay Cevdet'in baloda giyeceği takim efendim.
Ver bana.
Size zahmet.
Karınız güzel imiş.
Teşekkür ederim.
Neden teşekkür ederler anlamam. Burada size bir övgü yok ki.
Eş seçimim için bir iltifat olduğunu düşünmüştüm.
Eş seçimi. Belki o sizi seçmiştir. Hı?
Peki bu iltifatınıza teşekkür edebilir miyim?
İltifat ettim.
Nihayetinde güzel bir kadın beni tercih etmiş. İltifata mazhar olabilirim.
Cevdet Bey, kadınlar genelde yalnız erkekleri seçerler. Güzel kadınlar çoğunlukla yalnız erkekleri seçerler.
Bu sizin için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.